Merhaba arkadaşlar, Deutsch Cafe Dil Edinim Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Almanca öğrenmeye başlamadan önce dil edinimi hakkında biraz konuşmak istedim. Amacımız yeni bir dil edinmek ise bize yardımcı olacak iki araca ihtiyacımız vardır. Birincisi ana dilimiz veya bildiğimiz başka bir dil. Mesela İngilizce bilen arkadaşlar Almancayı İngilizce kaynaklardan öğrenirlerse daha çabuk yol kat ederler. İkinci araç ise öğrenmek istediğimiz dilin gramer yapısıdır. Bu iki aracı bir kod çözücü olarak düşünebiliriz. Yani bu araçlar anlamadığımız Almancayı bizim anlayabileceğimiz şekle sokarlar. Ve inanın dil öğrenmedeki işlevleri bundan ibarettir. İnanmıyorsanız kendinize dürüstçe Türkçe gramer testi yapabilirsiniz. Gramer yapısını sadece arada dönüp danışacağımız bir danışman gibi düşünebiliriz. Eğer böyle düşünmez, kurallar içinde boğulursak, her gün gramer, her gün gramer dersek, sanırım bu hayal kırıklığını herkes tecrübe etmiştir. Dil edinimi dört becerinin kazanılmasıyla gerçekleşir. Bunlardan dinleme ve okumayı girdi, yazma ve konuşmayı ise çıktı olarak tanımlayabiliriz. Dinleme ve okuma becerilerini kazanmak, yazma ve konuşmaya nazaran daha kolaydır ve ilk önceliğimiz olmalıdır. Ve takdir edersiniz ki ne kadar çok girdi, o kadar hızlı ve çok çıktı demektir. Ayrıca okuduğumuz ve dinlediğimiz girdileri devamlı olarak kağıda dökmek, yani öğrendiklerimizi çokça yazmak, öğretebilme yolunda bize fazlaca yardımcı olacak önemli bir katalizördür. Dil edinim sürecini bir kelimeyi veya gramer kuralını öğrenme bakımından aşamalara bölersek, birinci aşama, ben bu kelimeyi veya gramer kuralını bir yerden gördüm ama hatırlayamıyorum aşaması. İkinci aşama, ben bu kelimeyi veya gramer kuralını gördüğümde veya duyduğumda anlıyorum ama kendim kullanmak istediğimde aklıma gelmiyor aşaması. Üçüncü aşama ise ben bu kelimeyi veya gramer kuralını hem anlıyorum hem kullanabiliyorum aşamasıdır. Dil edinim sürecinde girdileri anlaşılabilir kılmak çok önemlidir. Peki anlaşılabilir girdi ne demektir? Anlaşılabilir girdi az önce bahsettiğimiz kod çözücüleri kullanarak yabancı dili bizim anlayacağımız şekle çevirmektir. Bu şu demektir. Herhangi bilmediğimiz bir dilde günlerce kitap okumak veya film izlemek ancak bizi o dile aşina yapar. Ancak sistemli bir şekilde girdi kaynaklarını anlaşılabilir girdilere çevirerek ve aşamaları bilinçli şekilde tırmanarak dört beceri birbirine destek olarak koordineli şekilde çalışır. Böylece anlaşılabilir girdi sayısı her gün katlanarak artar. Çünkü öğrendiğimiz her şey inanılmaz bir şekilde bir diğerinin önünü açar. Hatta bazen kod çözücülere ihtiyaç duymadan girdi anlaşılabilir olur.
Ve dil edinim süreci ivmeli bir şekilde yol alır. Dil edinimi asla ezber değildir. Sınav geçme çabası hiç değildir. Sınavlar bu kuralları yaşayarak uygulayan bir kişi için gözü kapalı geçebilecekleri küçücük bir engel olurlar. Sınırlarınızı taşırın, saygılarımı sunarım. En güzel gün sizin olsun. Hoşça kalın.